Arkadaşlar merhaba. Bu videoda çözüm kümesi boş küme olan veya çözüm kümesi reel sayılar olan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri anlatacağım. Öncelikle şu çözüm kümesi demekle neyi kastediyor ondan bahsedeyim. Çünkü videolarımızda ilk defa bu terimden bahsediyoruz. Şimdi çözüm kümesi demek bir denklemi sağlayan x değeri ya da değerleri demektir. Yani size bir denklem verildiği zaman illa e, x kaçtır veya e, denklemin kökünü bulunuz diye sormayabilir. Bir denklem verip bu denklemin çözüm kümesini bulun dendiğinde aynı şey kastedilir. Ama bulduğunuz zaman onu özel bir küme gösterimiyle göstermeniz gerekir. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki işte x artı iki eşittir beş denklemi çözdünüz. Ondan sonra x'i üç olarak buldunuz. Çözüm kümesini sormuşsa eğer küme gösterimiyle göstermeniz gerekir. Nasıldır küme gösterimi? Önce bir küme parantezi açarsınız. Bulduğunuz kökü yazarsınız içine ve küme parantezini kapatırsınız. Yani aslında bu küme tek elemanlı, o eleman da üç demiş oluyoruz. Bunlardan kümeler konusunda ayrıca özellikle bahsederiz. Şimdi peki çözüm kümesinin boş küme olması veya çözüm kümesinin reel sayılar olması ne demek? Ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar biz bu zamana kadar çözdüğümüz denklemlerde hep bir x değeri bulduk. Yani birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem çözdük. Mesela x'i atıyorum eksi iki bulduk. Veya işte x'i ne bileyim üç bölü dört falan bulduk. Ama her zaman böyle olmayabilir. Bunun dışında iki ayrı durum daha vardır. Bunlardan bir tanesi çözüm, yani o denklemi sağlayan e, x değerinin olmaması durumu olabilir. Yani x yerine siz aslında ne yazarsanız yazın o denklem sağlanmayabilir. İşte böyle bir durum olduğunda biz buna çözüm kümesi boş küme diyoruz. Şöyle gösterilir. Çözüm kümesi boş küme veya şöyle de gösterilebilir. Boş küme iki şekilde gösteriliyor. Yani küme parantezini açıp kapatıp içine bir şey yazmaya da bilirsiniz. Bunlar çözüm kümesi boş küme anlamına gelir. Tek dediğim gibi bir denklem verildiğinde bize o denklemi sağlayan bir x değeri bulamayabiliriz. O zaman diyoruz ki bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Son seçenekte şöyle olabilir. Bir denklem verilir. Bu sefer de çözüm kümesi boş kümenin tersine, o zaman da x yerine ne yazarsanız yazın bütün sayılar o denklemi sağlar. İşte o zaman çözüm kümesi reel sayılardır diyoruz. Reel sayı yerine gerçek sayı ya da gerçel sayı da kullanılabilir. Aynı şeydir arkadaşlar. Gerçek ya da gerçel sayılar denilebilir. Şimdi bu da şöyle olur. Çözüm kümesi şöyle gösteriyoruz bunu da.
Reel sayılar e, simgesi de budur. Yani aslında e, bildiğiniz R'nin biraz süslü halidir. E, kümeler isimlendirilirken alfabedeki harfler kullanılıyor. E, biz aslında reel sayıları da R ile gösteriyoruz ama herhangi başka bir R kümesiyle karışmaması için böyle özel bir simge yapılmıştır. Şimdi boş küme ve reel sayılar çözüm kümesi böyleyse bunun ne anlama geldiğini anladıysak bunlar nasıl oluşuyor onları inceleyelim. Önce çözüm kümesi reel sayılar olan denklemlere bakalım. Şimdi arkadaşlar ben size bir denklem versem ve denklem şöyle bir denklem olsa. Mesela işte iki x artı dört desem eşittir x artı üç artı x artı bir. Denkleminin çözüm kümesini bulun desem mesela. Yani denklemin kökünü bulun desem. Ne yapacaksınız? Aslında ilk yapacağınız şey hemen şu sağ tarafı bir toparlayayım diyeceksiniz. iki x artı dört eşittir iki x artı dört bulacaksınız. Sonra da deseniz ki bunu çözeyim. Aynı tarafa alayım ben x'li terimleri. X'li terim iki x bu tarafa, dört bu tarafa geldi. Ne bulmuş olduk? sıfır eşittir sıfır gibi bir şey bulmuş olduk. Yani aslında şöyle bir şey oldu. Bize verilen x'li terimler de birbirini yok etti. Sabit terimler de birbirini yok etti. Elde bir şey kalmadı. Aslında hani ortada bir denklem yok yani. Yani böyle anlatınca da aklıma Matrix'teki replik geliyor. Hani Neo'ya diyordu ya çocuk, kaşığı eğmeye çalışma, aslında bir kaşık yok diye. Yani aslında bu denklemi de çözmeye çalışmamak lazım. Ortada bir denklem yok. Peki bunu nasıl genelleyelim? Bunu nasıl genelleyelim? İsterseniz arkadaşlar şu durumdan genelleyebilirsiniz. Şuna bir durumu diyelim. Şuna da iki durumu diyelim. Mesela şu nasıl bir şey olacak? Bir durumunu genellediğimizde şöyle bir şey olacak. Şimdi eşitliğin sol tarafında x'in katsayısını a ile genelleştirelim. Sabit terimi de b ile genelleştirelim. Ax artı b eşittir. Ondan sonra sağ taraftaki c, x'in katsayısını sabit terimi de d ile genelleştirelim. Şimdi denkleminin çözüm kümesi reel sayılar ise dedik. Genelleyeceğiz. Böyle bir şeyin olabilmesi için yukarıda gördüğümüz gibi aslında eşitliğin sol tarafıyla eşitliğin sağ tarafının birbirinin aynısı olması gerekiyor. O zaman biz bunu şöyle diyelim. A C'ye eşit olmak zorunda.
B de D'ye eşit olmak zorunda. Yani x'lerin katsayıları birbirine eşit olmak zorunda. Sabit terimler de birbirine eşit olmak zorunda diye genelleyebiliriz. Ya da ikinci taraf, ikinci durum gibi genellemek istersek onu nasıl genelleriz? Onu da şöyle genelleyebiliriz arkadaşlar. Deriz ki eşitliğin bir tarafını aldık, alıp da sıfıra eşitlediğimizde yani işte onu da ex artı f ile göstereyim. Ex artı f eşittir sıfır haline getirdiğimizde denklemi, denkleminin çözüm kümesi reel sayılar ise aslında zaten eşitliğin bir tarafı sıfır. Diğer tarafı da sıfır. Yani aslında şu x'in katsayısı sıfır. E eşittir sıfır ve f eşittir sıfır olmalıdır. Tamam. Yani çözüm kümesi reel sayılar olduğunda ortada aslında bir denklem yok. Bize kalabalık bir şey verilmiş olabilir. Ama e, dediğim gibi onları çözmeye çalıştığınızda x'ler de terimler de birbirini yok ediyor. Sabit terimler de birbirini yok ediyor. Şimdi burası tamamsa çözüm kümesi boş küme olan denklemlere geçelim. Bu kısmı da anlatalım. Ondan sonra soru örneklerine geçelim. Şimdi çözüm kümesi boş küme olan denklemlerde de şöyle bir şey verebilirim mesela ben size. Derim ki biraz önce ne demiştik? iki x artı dört demiştik. iki x artı dört eşittir. Şimdi bu tarafa öyle bir şey yazacağım ki dikkat edin. Denklemi çözüp bir x değeri bulamayacağız. Bunun için buraya da iki x yazayım. Aynı tarafa aldığım zaman x'li terimler birbirini yok etsin. Ama geride kalan şeyler birbirine eşit olmasın. Dolayısıyla buraya dört dışında bir şey yazayım. Mesela buraya da beş yazayım. Tamam. Denkleminin çözüm kümesini bulun dedi. Peki bize denklemi çözmeye başladık. Dedik ki iki x eksi iki x beş, dört de böyle geldi. Eksi dört oldu. Ortada sıfır burada sol tarafta kaldı. Sağ tarafta da bir kaldı. Bak bu sefer de sıfır eşit bir gibi bir durum oluştu. Tabii ki sıfır bir eşit değil. Yani x'li terimler birbirini yok etti. Bir x, bunun için x değeri bulamıyoruz. Ama arada kalan sayılar da birbirine eşit olmadı. Yani aslında şu anlama geliyor. Siz x yerine ne verirseniz verin x'li terimler birbirini yok edecek ve geride kalan şey birbirine eşit olmayacak. Dolayısıyla böyle bir denkleminde çözüm kümesi boş küme oluyor. Çözüm kümesi boş küme. Peki bunu genelleyelim. Bunu da genellerken şöyle diyebiliriz. Bize mesela ax artı b eşittir cx artı d gibi bir denklem verilip bu denklemin çözüm kümesi boş küme denmişse eğer, yani bu denklemin çözüm kümesi boş küme ise bu sefer şunu söyleyeceğiz. Bir kere gene iki tarafta da x'lerin katsayılarının birbirine eşit olması lazım. Yani A C'ye eşit olacak. Ama bunun dışında B ile D de birbirine eşit olmayacak. B D'ye eşit olmayacak. Okey. Yine ilk durumu böyle genellemiş olalım. İkinci durumu da şöyle genellemiş olalım. Gene E X artı F eşittir sıfır haline getirdik diyelim denklemi. Bu denklemin çözüm kümesi boş küme ise bu sefer de şunu söyleyeceğiz. Gene x'in katsayısı e eşittir sıfır diyeceğiz. Ve f sıfır olmamalı diyeceğiz bu sefer. F sıfır eşit değil diyeceğiz. Tamam mı? Çünkü her zaman bu kadar sade verilmeyebilir. Bunlar x'lerin katsayılarına işte A, B gibi e, ifadeler kullanılabilir. Size A, B sorulabilir. Biraz sonra örneklerde göreceğiz. Yani sorunun biraz da veriliş şekline bağlı. Yani soru aslında size e, bir tarafı kalabalık olarak verilip diğer tarafı sıfır olarak verilmişse şöyle ikinci genellediğimiz ifadeyi kullanabilirsiniz. Ama eşitliğin hem sol tarafında hem sağ tarafında hem x'li terimler hem sabit terimler varsa o zaman birinci genellememizi kullanabilirsiniz. Evet. Tamamsa şimdi biraz soru çözelim.